Arabayla gidiyoruz, gel.
Niye?
Bak beyaz araba var ya şu. Wow, güzel mi? Beğendin mi?
O ne?
Araba.
Ama bize küçük.
Hadi ben kapıyı açayım sana, gel.
Ama ne? Sen neredesin?
Gel. Gel aşkım.
Abi.
Aa, merhaba, ne haber?
Gel. Ha o bir taraftan.
Baba, baba, bana, bana, bana bir şey mi aldın?
Gel. Aldım aldım. Gel sen önce bir bin arabaya.
Ne aldın?
Hadi gel.
Göster bana ki ne aldığını bilmiyorum. Baba. Ay. Ay çok kokuyor. Ne kokuyor?
Merhaba dedin mi Savaş amcana?
Merhaba, ne haber? Nasıl gidiyor? Hı.
Baba bana bir şey mi aldın? Gözlerimi kapatacağım.
Kapat. Aç.
Hocam yine aynı şekilde değil mi?
Ya baba ya bu ne ya?
Evet evet. Beğenmedin mi?
Beğendim.
Ee, niye o zaman? Niye baba ya baba ya diyorsun?
Hocam biraz yükselteceğim.
Çöpü çöpü bana veriyorsun, tamam mı aşkım?
Şey var hocam, arkada peçete var ya, sıkıntı yok.
Baba bak bana bundan çıktı. Bu benim için.
Tamam. Şuradan sola dön Savaş.
Hı.
Uy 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 düşeceğim. Düşeceğim. Ay bu ne ya?
O ne? Gitar.
Meyra, sen şarkı söylüyor musun?
Ay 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 düşüyordum ya. Bu ne ya?
Meyra?
Ver aşkım onu. Bak Savaş abin ne diyor sana, şarkı söylüyor musun?
Şarkı söylüyor musun sen?
Aha.
Ne söylüyorsun?
Bir sürü şarkı söylüyor. Buradan da çıkabilirsin.
Buradan şey yapayım hocam da.
Meyra? Hangi şarkıları söylüyorsun bebeğim?
Efendim.
Yavaş yavaş istersen dikkat et.
Çok ters girdim ben.
Hmm. Çok güzel.
Beğendin mi?
Hı hı.
Elindeki ne? O bir elindeki ne?
O.
Şu. Ne aşkım?
Hmm.
Ne yaptın bugün okulda?
Heyecanlı.
Bir şey yapmadın mı? Nasıl bir şey yapmadın? Hep böyle oturdun mu?
Hı hı.
Hep oturdun mu?
Baba içinde kaldı.
Tamam ya aşkım.